Uluslararası standartlarda yapılan bir futbol sahasının eni en az 64 metre veya en fazla 75 metre, boyu ise en az 105 metre veya en fazla 120 metre uzunluğunda olabilir. Şöyle bir dikdörtgen şeklinde futbol sahasını düşünün arkadaşlar. Bu futbol sahasının alan ölçüsünü x metrekare cinsinden veren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Evet, uygun bir futbol sahası. Arkadaşlar ya en küçük olacaktır ya en büyük olacaktır. Şimdi eni en az 64 ise en az kabul edelim. Hani 64. Boyu da eğer en az kabul ettiysek boyunu da en az kabul edelim. Ne olacak? 105. Hani alan ne olur? 64 çarpı 105. Şimdi 64 çarpı 105'i zihinden yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. 6720 çıkar arkadaşlar. Bakın hemen kafadan çözdüm. Evet, şimdi başka ne olabilir? Kısa kenarı ne demiş bize? 75 metre olabilir. Uzun kenarı 120 metre olabilir en fazla. Hadi en büyük olabilecek hesabı da yapalım. Nedir bu? 75 çarpı 120. Hemen aklımdan çözüyorum arkadaşlar. 9000 yapar. Evet, ya 6720 olur ya 9000 olur. Evet, ikisinin aynı şıkta olduğu sadece Cedirne var. Bakın ama eşitlik olmak zorunda. Çünkü bunlar da olabilir. Cevap Cedirne.